Yay burcu haftalık gündemine hoş geldiniz. Bakalım yaylarımız bu hafta neler bekliyormuş. Hmm. Hmm. Hafta başı güzel, tamam mı? Hafta sonu ben sende tutuklu kaldım. <laughs> Garip. <coughs> Pardon. Şimdi öncelikle hafta başı gündeminiz. <coughs> Ölmezsem anlatacağım. Hafta başı gündeminizde ya adım atma isteğiniz var sizin ya da adım alma durumunuz var. Ama sanki böyle adım atma isteği olanlar var ya, yani mesela adım atmayı düşünen sizseniz sanki böyle direkt bir adım değil de biri aracılığıyla bir adım atmak istiyorsunuz. Bir şey vesilesiyle adım atmak istiyorsunuz gibi ya da adım attırmak da istiyor olabilirsiniz. Sanki böyle direkt bir şey yapmak istemiyorsunuz gibi bir durum söz konusu sizde sevgili yaylar. Ama e, hafta başında bu eğer beklediğiniz adım, ne etkisi bu? Su. Su etkili birinden haber bekliyorsanız haberin hafta başında gelme olasılığı çok yüksek. Eğer ben su etkiliden beklemiyorum diyorsanız da e, o zaman haftanın geneline yayabiliriz bunu. Yani hafta boyunca bu ihtimal var. Ama eğer su etkili bekliyorsanız özellikle hafta başı çok yoğun bir etki, adım gelme olasılığı. Bir de bu hafta maddi anlamda birilerinden destek, güç alabileceğiniz bir hafta. Yani birileri size maddi anlamda destek olabilir ya da bir iş, mesela iş durumunuz var, olursa oluyor ya. Niye konuşamıyorum? Ay vallahi yıldım ya. Üf. Hani bir iş yapmak istiyorsanız, yeni bir işe başlamak istiyorsanız ya da ortaklı bir şey yapmak istiyorsanız bu hafta onun için uygun bir hafta. Yani desteklendiğiniz, evren tarafından da desteklendiğiniz bir hafta, haberiniz olsun. Sadece hafta başı ama hafta sonuna doğru bu işlere girmeyin. Hafta başında oldu oldu olmadı bir sonraki haftaya bırakın, olur mu? Hafta başı gündemi böyle, hafta ortasında birazcık daha böyle e, sanki harcamalarınızın fazlalığından şikayet edeceksiniz gibi. Yani hani bazen deriz ya, üf, bu para nereye gidiyor ben anlamıyorum deriz ya. Öyle bir gündeminiz var sanki. Yani nereye gittiğini anlayamadığınız bir paranız var. Acaba birazcık böyle bereketinizi arttıracak e, ritüeller falan mı yapsınız? Ya da ne bileyim çakra açma çalışmaları falan düşünseniz bolluk bereketlik için. Hani çünkü burada gördüğüm şey e, maddi olarak geliriniz var ama gideriniz de çok fazla. O yüzden bir denkleştirememe durumunuz var sevgili yaylar. Özellikle bu hafta bundan çok şikayet edeceksiniz gibi.
Bir de hafta sonuna doğru e, böyle birazcık daha sanki istemediğiniz ortamlarda bulunabilirsiniz gibi. Yani benim burada ne işim var diyebileceğiniz ortamlara girebilirsiniz. Mesela bir arkadaşınız sizi davet etmiştir. Gidersiniz ama hani ortam o kadar sıkıcıdır ki hani ben evde kalsam daha çok eğlenirdim. Ya da burası, burası yerine başka yere gitsem daha çok eğlenirdim diyebileceğiniz ortamlara girebilirsiniz hafta sonuna doğru. Buna da dikkat etmenizde fayda var. Öyle herkesin çağırdığı yere gitmeyin. Yani böyle gerçekten eğlenebileceğinizden emin olduğunuz davetlere katılın. Bir eril dişil konuşturma yapalım. Erilimiz ne dermiş? Yeniden birlikte olacağımızı bil. Çünkü sen en sonunda yine bana kalacaksın. Sen benimsin. Bana kalacaksın ne ya? Bu miras malı mı bu? Üf, ne kadar kaba bir eril. <laughs> Dişil ne dermiş? Sana kırgınım ama bil ki insan yalnızca sevdiğine kırılır. Eril birazcık daha hararetli geldi bana burada. Dişil birazcık daha işte sana kırgınım falan. Eril de diyor ki sen benimsin. Tabii. <laughs> Ay benim, benim bu hafta enerjim çok iyi gerçekten. Pozitif yönlerini aldık, kabul ettik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın bebişlerim.